Merhaba, merhaba arkadaşlar. Ee, bir önceki videomuzda biraz e, sorunlar yaşadık. E, şu tab'li yapıyla alakalı. E, şimdi bu videoda buradan biraz devam edelim. E, şimdilik şöyle biyografi ve diğer yazıları diye bir bölüm oluşturduk. E, şurada da bir biyografi için e, bir alanımız var ve diğer yazılarla da alakalı bir alanımız var. Şimdi burada önce bir servisimizi düzenleyelim arkadaşlar. Servis bizim için iyi olacak. Şimdi burada e, yazının detayını istiyoruz. News I D gönderiyoruz. Burada. Şimdi bir önceki yerden şuradan. Burada aslında bizim yazar I D'yi göndermemiz gerekecek. Yazar I D diyelim. Buradan yazar I D'mizi aldık şu an arkadaşlar. Bu yazar I D artık bizim için. Ee, yazar I D diyelim. Bu yazar I D'yi veriyoruz. Yeni bir servis yazalım. Bu yeni bir servis bize şey dönsün artık. Ee, yazarın biyografisiyle beraber diğer yazılarını dönsün. Aslında şimdi şöyle, hmm, bir önceki istekte gelirsek şuradan biz aslında şurada yazar I D, full name ve fotoyu dönüyor. Ee, burada aslında biyografiyi de bize dönebilir. Biyografiyi burada almayalım artık. Biyografi için ekstra bir servis yazalım. Önce gidelim buradan. Ee, Dart da demeyeceğiz. Şimdi şunu düşünüyorum. Biyografi için bir servis, diğer yazıları için bir servis mi istesek? Çünkü normalde aslında bir tane servisimiz var. Bize diğer yazılarını dönüyor. Burada baktığımız zaman aslında bize şey, e, yazarın yazılarını dönüyor. Bu servis aslında bizim için gene geçerli. Sadece biyografiyi dönen bir servis yazalım o zaman. Şimdilik bakalım. Get e, writer bio P H P diyelim. Burada biz ne dedik? Şuradan detayı istedik. Şu şekilde. Burada bir isteğimiz var. Şu isteğimizi bir alalım. Çünkü bize de burada bir I D gelecek. Ee, burada bir biyografi bölümü oluşturalım.
Bio diyelim. Text diyelim. Null olsun. Şimdi burada e, İsmail Kılıçarslan şu kadar biyografi bize yeterli. Yusuf Kaplan. Hemen alıyorum arkadaşlar. Melih Altınok. Hı. Şimdi baktığımız zaman burada sorgumuzu yapalım. Bize burada I D eşittir bir dediğimizde aslında biyografi dönüyor. Bir kaldırıyoruz. Ee, şurada row kaldırıyoruz. Evet, şu şekilde yeterli. Ee, listenin ilk elemanı olarak gelecek. Bunu artık şey yaptım. Normalde yani obje olarak da dönebilir ama biz listin içerisine koyuyorum. Benim için bu tercih. Ee, servis babında. Hani siz nasıl tercih ederseniz, ben bu şekilde tercih ettim. Ee, first'ı alıyorum. Bu şekilde bize yazarı dönüyor. Gelelim şurada. Yenile yapalım. Bio'yu gönderdik. Duplicate. Evet. İsmail Kılıçarslan'ı bize döndü. Şimdi burada aslında bizim hmm, köşe yazısı var. Buraya bir tane yazar diye bir şey oluşturalım. Haber kategori. Şunun gibi yazar olsun. Şurası full name'di galiba. Full name, photo bio. Full name, photo bio. Photo bio. Full name koyalım. Photo'yu koyalım. Bio'yu koyalım.
Evet, şu an oldu. Bir tane response yazalım arkadaşlar. Writer detail response diyelim ismine de. Burada bize artık şey dönecek. Bakıyorum. Evet. Yazar dönecek. Hmm. Writer detail response. Şuradan yazar geldi. Buradan da yazar. Bu şekilde response'umuzu da aldık. Şimdi servisimizi yazalım. Serviste de get writer detail diyoruz. Writer <clears throat> bio detail diyelim. Get writer bio writer. Burada writer detail response'umuzu da aldık. Ee, şimdi bu sayfaya gelelim. Şimdi bu sayfada şurada biyografi tabımız var. Ee, yapımız buraya gelecek. Şimdi burada bir isteğimiz var. Bu isteğimizi şurada container, şu container'ı şimdi buradan alıp şuraya koyacağım. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi yazar full name bio hmm, durun olmadı. Zaten şu, şu istekler de var. Yani o zaman şu isteği şurada yapacağız. Get detail bio dedik. Writer detail response. Şurada response'umuzu değiştirelim. Writer detail response. Burada yazar geliyor.
Şimdi burada yazarımızı aldık. Yazar da gene full name. Baktığımız zaman çalışıyor. Şimdi İsmail Kılıçarslan, İsmail Kılıçarslan geldi. Şimdi şuraya biyografine basacağız. Ee, bunun height'ını kaldıralım. Child diyelim, text diyelim. Yazar bio. Basalım, geldim. Şimdi burada da e, şurada bir padding'i verelim. Container'a. on olsun. Ee, all olsun. Evet. Gelelim şuraya bir style atalım. Text style olsun. Font size'ımız on altı, on beş olsun. Şöyle oldu. Font weight'imiz font weight normal olsun. Bu şekilde e, buraya aldık. Şimdi merak ettim, bu yazı şu şekilde scroll'luk bir durum olursa nasıl olacak? Onu bilmiyoruz. Ee, bir de burada şu diğer yazıları mevzusunu almamız lazım. Bunda da aynı servisten döndürsek, şuraya list olarak verdik. Ee, şuraya artık bir obje atalım. Şöyle olsun. Şimdi buradan yazarımızı aldık. Şu writers'tan ee, şurada tekrar bir yazar I D alıyoruz. Bu sefer de şu köşe yazısından şöyle bir sorgu atmamız lazım arkadaşlar. Burada bize yazar I D eşittir bir demesi lazım. Bize böyle bir sorgu lazım. Şimdi geliyoruz burada. Şurada bir sorgu daha yazacağız. S Q L diyoruz. I D diyoruz. Sorgumuzu aldık. Büyükse burada while bunu dönelim.
I D'mizi atayalım gene. Ondan sonra burada bunu değil de onu burada yapacağız. Row atıp row'u buraya yapıyoruz. Burada bu row'u düzelttik. Şu success'ı aldık. Şurada şöyle bir şey yapacağız. Row'u buraya atadık. Burası da hmm, yazar diyeceğiz. Tamam mı? Bunu karşıya atacağız. Sorgumuzu yapacağız. Yazar ayrı geldi. Yazarın yazıları ayrı bir şekilde geldi arkadaşlar. Şu description'ı almayacağız. Ee, spot var mı? Spot var. Description'ı almayacağız. I D, title, spot, date time varsa date time. Tekrar atalım. Evet. üç, burası bir, tamam. Şimdi geliyoruz buradaki servisimize. Servis de burada. Body'yi gönderdik. Burada liste aldı. Burada bu var. Burada bir de burada haber diyeceğiz. Yok. Köşe yazısı diyeceğiz. Burada köşe yazısını çekiyoruz. Burada da bir de şey diyeceğiz. Yazar yazar diyeceğiz. Tam burada yazar diyeceğiz. JSON yazar. Burada tek şeyini hatırlamıyorum arkadaşlar. Şu örnek kodlarımdan bakacağım. Daha önce yazdığım Flutter'dan. Bakayım. Şu şekilde bir şey yapmışız. Evet. Şurası yazar. Şurası yazar. Evet. Şimdi geliyoruz buraya. Biz bu istekte şimdi tüm yazılar dedik. Burada bir sıkıntı yaşadık. Şimdi burada hmm, şu first demiyoruz artık buna. Burası köşe yazısı. Bu da köşe yazısı. Bununla beraber yazar yazar.
Yazar. Yazar. Tamam, yazarımız artık buradan. Yazarın neyini beğenmedin? Bu zorunlu olacak arkadaşlar. Evet. Evet, şimdi burası geldi. Şimdi buraya da yeni bir list view alalım arkadaşlar. List builder item builder. Diğer sayfalardan şu şekilde bir builder alalım. Evet, başka türlüsü mümkün. Count verelim. Hı. Ee, yazımızı koyduk buraya. Buraya bir separatör atalım. Tamam.
Hatta şurayı şöyle yapalım. Biz burada ne almışız mesela? Şu kısmı alsak bizim için iyi olacak gibi. Burası şu container'dı galiba. Container'ı şöyle alsak. Şuraya koysak. Evet. Ne var burada? Şurada bir padding var. Bunu alalım. Bunu alalım. Buradan bir padding verdik. Ee, dur şöyle yapalım. Şu yüzleri silelim. Evet. Şu yirmileri de sileceğiz herhalde. Hatta şuradan bir padding on verdik ya. Şunları da sildiğimizde. Tamam. Şu padding şuradan verdik mi? Verdik. Şuradan width veriyoruz. Şu width'i aslında şöyle bir kısmamız lazım. Sorun oluşturmadı ama. Evet. Şimdi bir tane daha olsa altına bir satır olarak gelecek arkadaşlar. Ee, bu şekilde biyografi bölümümüzü oluşturmuş olduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biyografi kısmı burada var. Ee, şu biyografi kısmındaki buradaki yazıyı biraz daha büyütebiliriz mesela. Şu şekilde. Biraz abartım oldu. on altı daha iyi herhalde. Bu şekilde yazarımız için bir biyografi sayfa ve diğer yazıları için bir bölüm oluşturduk. Hatta gelelim şurada yazar diyelim. Bir yapı daha oluşturalım. Genelde benim gördüğüm e-mail diye bir alan oluşturalım. kırk diyelim mesela. Burada e-mail için mesela İsmail Kılıç Aslan et gmail nokta com diyelim. Y Kaplan. Şimdi sallıyorum şu an arkadaşlar. Melih A Altınok bir et gmail nokta com mesela, tamam mı? Bu şekilde e-postaların olduğunu düşünelim. Burada yazar bölümünde de bunu oluşturalım. Burada hani e, sıralama önemli değil arkadaşlar. Hangi satırda yazarsanız yazın hiç mühim değil. Sadece karşılığı olsun. Burada geldik. Şimdi bu isminin altına ismi nerede verdik? Şurada verdik. Şurada bir container daha oluşturup burada e-mail dediğimizde e-mail gelmiş oluyor. Tabii şu height'ı bölüştürmek lazım. Bir de şurada şurası çok büyük. on altı diyelim. Şu padding'de şöyle verilse, hatta şöyle şu kolumun olduğu yerden bir container atıp child atıp padding'i buraya verdiğimiz zaman buradan padding'leri kaldırmış oluruz. Tabii şuradan bir yirmi yapmamız lazım. Evet. Bu şekilde güzel oldu arkadaşlar. Ee, bu videonun da biraz uzun oldu, yirmi üç dakika. Kusura bakmayınız. Çok uzatmak istemiyorum aslında. on beş yirmi dakika kafi. Burada da böyle bir çalışma yapmış olduk. Ee, güzel de oldu. Ee, şu an arkadaşlar şey fonksiyon olarak oturtturmak istiyorum. Bazı e, zamanlarda dönüp e, U I'da düzeltmeler e, yapacağım. Bu iş, bu video biraz daha şey, e, bu eğitim biraz daha fonksiyonelite, yani bu iş nasıl oluyor tarzında. Ama normalde mobil uygulamada çalışırken her zaman tasarım olur. Tasarım için de e, Sketch programını kullanıyoruz. E, aslında tasarımcı arkadaşlar yapıyor ama e, yazılımı bilen birileri tasarım yaparsa aslında çok daha güzel sonuçlar ortaya çıkıyor. Onlarla alakalı Sketch e, eğitim setimde olacak. E, hedeflerim arasında var arkadaşlar. Şimdilik burada fonksiyonelite olarak bir şeyler ortaya çıkartmak istiyorum. E, artık eğitim seti biraz daha e, uygulama derli toplu olduğunda e, geriye dönüp bazı noktalarda videoları kısa kısa videolarla düzeltmeler yapacağım. Tamamen her şeyi video olarak yapacağım arkadaşlar. Bu konuda hani bazı videolarda belki e, Problemlere takılmış olabilirim. Önceki video biraz öyle oldu. Tekrar çekmek istemedim. Hani yazılım dünyasında görün. E, bazı problemlerle e, boğuştuğumuz oluyor. Her şey dört dörtlük süper gitmiyor. Bazen bazı e, problemleri Stack Overflow'da araştırarak çözebiliyoruz. E, bazı şeyler tecrübe gerektiriyor. E, bazı durumlarda hata, bazı hatalarla mesela tekrar tekrar farklı e, yıllarda, farklı şirketlerde, farklı projelerde karşılaşabiliyoruz. Geriye dönük hafızamızda diyoruz ki ya ben bu hatayla daha önce karşılaştım. Sonucu problemi şuydu, şu şekilde çözdüm gibisinden şeyler çok kıymetli. Bu yüzden yaptığınız çalışmaları her zaman bir yerde GitHub'da, lokaliniz, lokalde çok tutmayın, bilgisayara bir şey olabilir. GitHub'da vesaire devamlı tutun. Ben de e, gördüğünüz gibi hep çalışmamı e, GitHub üzerine yapıyorum. Şu an günlük olarak işte bu şu an ne yaptım mesela? E, köşe yazarı sayfasında e, tab yapıda geliştirme girme yapıldı mesela. Yeni servisler e, yazıldı. E, biyografi e, verisi çekildi. E-posta alanı olur, eklendi. Yani böyle notlar tutarak hani çalışmanızı devamlı kayıt altına alırsanız geri dönüşlerde rahat edersiniz arkadaşlar. Bazı durumlarda yaptığınız çalışmada e, başarıya ulaşamadığınızda kodu geri almak durumunda kalabilirsiniz. E, Source Tree bu konuda, e, Git bu konuda önemli. E, yaptığınız çalışmayı hepsini tıklayıp resetleyebilirsiniz. Git ile alakalı ayrı bir kısa videoda eğitim seti de hazırlayabilirim arkadaşlar. üç beş videoluk vesaire. Şimdi benim söyleyeceklerim bu kadar. Olabildiğince verimli olmayan size e, tecrübemi, bilgimi aktarmaya çalışıyorum. Lütfen videoyu beğenin, altına yorum yapın, kanalıma abone olun, arkadaşlarınıza tavsiye edin. E, bu çalışmayı bitirdiğimizde hani bu çalışmadan e, para kazanmanızı isterim. E, unutmayın, yani yazılımcıyı her zaman motive eden şey paradır. Yani maaştır. Yani e, iyi maaş almak ister, iyi çalışmak ister. E, bu konuda hani arkadaşlar e, birbirinize fikir alışverişi yapmak isterseniz hani bana yazabilirsiniz. E, Discord kanalıma gelebilirsiniz. Discord kanalımda bu konularda sohbet edebiliriz. İlerleyen e, videolarımda, eğitimlerimde girişimcilikle alakalı bir eğitim hazırlayıp bu yola nasıl baş, e, çıkılır, e, nerede ne yapılır, nasıl ilerlenir, bu konuda e, fikirlerimi, e, düşüncelerimi paylaşacağım. E, sizlerden de geri dönüş olursa güzel bir beyin fırtınası olur. E, şimdilik teşekkür ederim. Hepinize kolay gelsin. Görüşmek üzere.